Ben Adem Hoca, herkese selamlar, saygılar. 27 günde dil bilgisi kampıma tüm heyecanımla devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen kitabımızı açtık. 182. sayfayı açıyoruz. Fiilde çatı konusu. 22. ünite, 22. gün ve fiilde çatı gibi çok önemli bir konuya giriş yapıyorum arkadaşlar. Yine Adem Hoca tüm heyecanıyla hemen şöyle arkadaşlar neyi kitabımızı açtık sevgili gençler. Umarım kamp program çok iyi gidiyordur. Arkadaşlar gerçekten sıfırdan zirveye emin adımlarla sizlerle birlikte yürüyoruz. Bu hususta bana güvenin. Altını çize çize, not ala ala, uygulamaları da hakkını vererek çöze çöze arkadaşlar dil bilgisini kökünden halledeceğiz. Gençler fiilde çatı konusu önemli. Biz derslerde genelde fiilde çatıdan son zamanlarda gelmiyor diyoruz. Özellikle şu oldurgan ettirgen fiilden çok soru gelmiyor dedik diyoruz. Ama arkadaşlar 2025 KPSS ÖABT 2023'te arkadaşlar oldurgan ettirgen geldi mesela. Bu gelebilir, tamam mı? Mesela 2025 LGS'de çok güzel yani çatı sorusu geldi. Ondan dolayı bir öğrencinin LGS öğrencisi, MSÜ, TYT, KPSS tüm sınavlara hazırlanan bir öğrenci bu konuyu adı gibi çok iyi bilmesi lazım arkadaşlar diyorum. Ve hemen şöyle Bismillah deyip sizler de kitabınızı aldınız başlıyoruz. Arkadaşlar bu tabloyu ayrıntılı işleyeceğim. Şimdi nesnesine, nesne yüklem ilişkisine göre çatı demek, nesnelerine göre çatı demek. İkisi de aynı şey. Özne yüklem ilişkisiyle öznelerine göre çatı aynı şey demek, tamam mı? GEÇİŞLİ, GEÇİŞSİZ, oldurgan, ettirgen fiil nesnelerine göre, etken, edilgen, dönüşlü, işteş fiil öznelerine göre fiilde çatı konulardır. Alt başlığı. Bunlar şimdi madde madde işleyeceğiz arkadaşlar. Konumuz fiilde çatısı, eylem çatısı. Yani bir fiilin nesne alıp almaması, özne alıp almaması, özne gerçek mi sahte mi falan bununla alakalı bir bilim dalı diyelim arkadaşlar. Ve hemen şöyle başladım. Şimdi nesnesine göre çatılar bir GEÇİŞLİ fiil. Arkadaşlar şöyle bir tablo yaptım bakın. Yılların tecrübesi. Sizden isteğim şu, bunu zaten sık sık anlatacağım. Cümlenin yüklemini buluyoruz ve altını çiziyoruz. Yüklem fiil olması lazım. Birazdan gelecek. Fiilde çatı fiillerde aranır. İsimlerde çatı aranmaz. Çok güzel soru tipidir. Tamam mı? Fiilde arıyoruz çatıyı. Ondan dolayı bir fiil nesne almış mı almamış mı? Alabilir mi alamaz mı ona bakacağız. Hemen şunu hatırlatmak istiyorum. Biz cümle ögeleri işledik. Cümle ögelerinde arkadaşlar nesneyi bulmak için 3 tane sorumuz vardı. Neyi kimi belirtili nesne, ne belirtisiz nesne. Yani bir fiil cümle nesne almışsa hangi soruların cevabı vardır? Neyi, kimi, ne? Neyi, kimi belirtili, ne belirtisiz. Yani neyi, kimi, ne soruların cevabı olan bir cümlede arkadaşlar. Bu geçişlidir. Yani fiil diyor ki geç kardeşim. GEÇİŞLİ polis diyor ki geç. Sende nesne var. Geçebilirsin. GEÇİŞLİ fiil bu. Nesne almış, Olmam o yoksa bile alabilme özelliği varsa geçişli fiil. Tamam, bunu bir defa bilelim. Burada hemen şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Bu da çok önemli bir sizin için kolaylıktır. Bir fiil geçişli ise arkadaşlar onu kelimesini alıyor demektir. Şimdi onu kelimesini açıklamak istiyorum. Sırf ezberden gitmek istemiyorum. Arkadaşlar söyledim. Adem Hoca sabaha kadar okudu. Okudu fiil. Neyi okudu? 30 kelime yazabilirsiniz. Şiiri, romanı, hikayeyi, olayları, gazeteyi, denemeyi, özeti falan. Yani 30 tane nesne getirebilirsin. Neyi, kimi, ne sorularına. Ya hepsini sil, yerine onu kelimesini getir. Onu kelimesi Türkçe'de bütün nesneleri kapsayan çok güzel sihirli bir kelimedir. Ondan dolayı biz şunu deriz. Bir fiile onu kelimesini getirdiğin zaman kulağına hoş geliyorsa, mantıklıysa nesne alabilir, almıştır. Tamam mı? Birkaç istisna var, onları anlatacağım. Tamam mı? Şimdi bakalım. Hocam onu sildi, onu yıkadı, onu engelledi, onu çıkardı, onu buldu. İstediğin kipi getirebilirsin. Buldu, bulmuş, buluyor, bulacak, fark etmez. Onu şişirdi, onu selamladı, onu sordu, onu çözdü, onu bildi, onu sevdi, onu çizdi. Ha hocam bunlar fiil. Hepsine onu kelimesini getiriyorum. Kulağa da hoş geliyor. GEÇİŞLİ fiil bitti. Tamam. Şimdi burada örnekler var. Bu örnekleri sizlerle iki türlü çözeceğim. Beni iyi dinleyin. Birincisi şu. Dedem pazar sabahları gazete alırdı. Hocam yüklemiz alırdı. Hemen çiz altını Y yaz yüklem. Alan kim? Dedem özne. Her zaman özne ve yüklemi bul. Sonra özne ve yüklemle beraber neyi, kimi, ne sorulan sor. Dedem neyi alırdı? Kim alırdı? Ne alırdı? Hocam gazete alırdı. Gazete alırdı. Hocam bu cümlede nesne var. Hatta hangi sorunun cevabı ne? Bitti hocam. Ben buna ne diyorum? Hocam geçişli fiil. Neden hocam geçişli? Ögeleri ayırdım. Yüklemini buldum. Özneyi buldum. Neyi, kimi, ne sorusunu sordum fiile. Hocam bir gazete şey var burada. Nesne var. GEÇİŞLİ fiil. Tamam mı? Bunu diyelim ki 10 saniyede yaptım. Ama şöyle de yapabilirsin. Dedem onu alırdı. Her zaman ağzından özne çıksın. Beni iyi dinle. Sonra onu, ondan dolayı buraya yazdım bak. Her zaman ağzından onu, tamam mı? Artı fiili getireceksin. Ama önce özneyi de söyle. Tamam. Dedem onu alırdı. Ünlü sporcu onu iletti. Kaptan onu söyledi. Ben onu okumuştum. O onu davet etti. Bak zamanla bunu böyle pratik çözüyor. Hocam ben bu cümlelere baktım. Fiillerin altını çizdim. Hepsi onu kelimesini alıyor. Onu alırdı, onu iletti, onu söyledi, onu okumuştu, onu davet. Bunun geçişsiz olma ihtimali yok. Geçişli hocam. Nesne alır. Almış. Almasa dahi alabilme özelliği varsa geçişli. Hocam ben sağlamcıyım. O zaman yap. Davet etti. Davet eden kim? O. Kimi davet etti? Kuzeni. Okumuştum. Kim ben? Neyi kitabı? Söyledi. Kim kaptan? Kaptan neyi söyledi? İşte Türkiye'deki çökertme numarası olmadığını söyledi. İletti. Kim iletti? Ünlü sporcu. Neyi iletti? Efendim mesajını. Hocam ögelere ayır, nesne var. Ögelerini ayırma. Özne onu, fiil getir onu, oluyorsa geçişli fiil. Tamam mı? Geçtim.
Çok güzel oldu. Şimdi sevgili gençler. Not. Notlar çok önemli. Bir fiilin <clears throat> geçişli olması için cümlede mutlaka nesnenin bulunması şart değildir. Biz Türkler bazen nesne getirmeyiz be. Uzat, biz kısa keseriz değil mi? Hocamı seviyorum. Hocam okudum. Hocam anladım. Hocam temizledim. Hocam hatırladım. Hiçbirisinde nesne yok ama geçişli. Söylemedi, anlıyor kardeşim işte. Yani hocam ben çözdüm. İşte soruyu kardeşim. Ondan dolayı bakacaksın. Hiç sıkılmadan büyük bir keyifle dinledi. Hocam dinlerdik yüklem. Kim? Biz gizli özne. Ne zaman ya da nasıl? Hiç sıkılmadan büyük bir keyifle. Hocam ben bu cümleyi ögeleri ayırdım. Gizli özne var. Zarf tümücük. Hocam bu cümlede nesne yok. Evet hocam bu cümlede nesne yok. GEÇİŞSİZ diyemezsin ama alabilir. Onu dinlerdik. Mesela dayımı aşağıda yazdım bak. Nisa kimse girmesin diye sonuna kadar kilitledi. Kilitledi. Kilitleyen kim? Nisa. Neyi kilitledi? Hocam kapıyı, sınıfı falan. Ama hocam nesne yok. Kimse girmesin diye zarf tümleci sonuna kadar zarf tümleci. Hocam bu cümlede özne, zarf ve yüklemden oluşuyor. Nesne yok. Nesne yok. Ama nesne alabilir. Nasıl anladım? Onu kelimesi. Bunlara da biz geçişli diyoruz. Tamam mı? Ondan dolayı ÖSYM bazen şunu soruyor. Yüklem, şöyle çiziyorum, siz de çizin bu arada. Yüklem geçişli olduğu halde bazı cümlelerde nesne bulunmaz. Nerede bunun örneği vardır diye soru gelir. Geçtim. Arkadaşlar geçişsiz fiil şu. Ya nesne almıyor. Neyi, kimi, ne sorularına cevap vermiyor. Onu kelimesini almıyor. Kapalı, geçişsiz. Polis diyor ki sen geçemezsin. Yani sen de işte şu yok. Eksik evrak var. Nesne yok sende. Sen nesne almıyorsun, alamazsın. Geçişsiz. Bakın onu kelimesini almıyor işte. Onu uyudu. Onu sızlandım. Onu uzandım. Onu güldüm. Onu ağladık. Onu çöküyor. Onu sevindim. Onu yıkandım. Onu korktum. Ne kadar saçma, mantıksız ve kulağa hoş gelmedi yani. Tamam mı? <coughs> Hocam bu fiiller onu kelimesini almamış. Neyi, kimi, ne sorularına cevap vermiyor. Geçişsiz. Tamam mı? Örneklere bakalım. Mesela pratik yapalım. Onu bıktım, onu sarıldı, onu benzer, onu inmişti, onu gülümser, onu yardım ediyor. Hocam geçişsiz. Hocam ben uzun çözmek istiyorum. Bıktım, bıkan kim? Ben. Yeşil fasulyenin kılçığını ayıklamaktan hocam bu neyden? Yer tamlayıcısı. Sanıldı, beni görünce hemen boynuma sarıldı. Sarılan kim o? Ne zaman beni görünce hemen boynuma. Hocam bu cümlelerde nesne yok. Tamam mı? Mesela çıkmış soruya bakalım. Sabahın erken saatlerinde göz gözü görmeyecek kadar yoğun bir sis inmişti dağlardan. İnmişti yüklem. İnen ne? Göz gözü görmeyecek kadar yoğun bir sis. Özne nereden dağlardan? Ne zaman? Sabahın erken saatlerinde. Hocam bu cümlede nesne yok. Peki hocam alabilir mi? Alamaz. Getir de göreyim. Getiremezsin. Bak yukarıda nesne yok.
Ama getirebiliyorum. Aşağıda nesne yok ve getiremiyorsun. GEÇİŞSİZ neyi, kimi, ne sorularına cevap vermediği gibi pratik çözüme de onu kelimesini almıyorum. Tamam. Anlaştık mı? Anlaştık. Şimdi not çok önemli arkadaşlar. Ben bunlara dönek fiil diyorum. Lütfen not alalım. Türkçe'de bazı fiiller ki bunlar 4-5'i geçmez. Cümle içinde kazandıkları anlama göre hem geçişli hem geçişsiz. Duruma göre, cümleye göre geçişli, bazen geçişsiz olabilir. Geçmek, koşmak, sürmek kelimelerine dikkat edin. Özellikle bu geçmek kelimesini bazı yayınlar böyle Türkiye geneli denemelerde çok sorar, ters köşe yaptırır. Buna defalarca şahit oldum. Ondan dolayı arkadaşlar şöyle yapacağız. Eve giderken sizin sokaktan geçtik. Kim? Biz geçtik. Eve giderken sizin sokaktan onu geçtik. Hocam olmuyor ya. Bu cümleye nasıl yaparsan yap herhangi bir nesne getiremiyorsun. Onu geçtik böyle. Bak hep derste şunu anlatırım ben. Bir fiile onu kelimesini getirdiğin zaman şüpheli ise hemen ögelere sağlam ayır. Tamam mı? Okudum. Bakmana gerek yok. GEÇİŞLİ hocam. Üzüldüm, onu üzüldüm. GEÇİŞSİZ. Bakmana gerek yok. Çünkü belli o. Ama bazı fiiller onu geçti, onu koştu, onu sürdü. Böyle şüphelendiğin kelimelere ögeleri ayıracaksın. Tamam. Mesela bu cümlede geçtik kelimesi geçişsiz. Çünkü nesne getiremiyorum. Ama sayende sınıfı geçtik. Biz senin sayende niye geçtik? Sınıfı. Aa hocam aynı fiil burada geçişli oldu. Okul müdürünün açıklaması o 10 dakika sürdü. Sürdü yüklem. Süren ne? Okul müdürünün açıklaması. Bak özne. Her zaman ağzından özne çıksın. Bakın beni iyi dinleyin. Okul müdürünün açıklaması onu sürdü. Olmuyor. Sürdü. Mütarekede İngilizler. Kimi sürdü? İngilizler onu sürdü. Aa, İngilizler yazarı sürdü. Onu sürdü hocam. Bak burada nesne var. Aynı fiil. Ondan dolayı mesela koştu kelimesine siz örnek verin arkadaşlar. Siz yazın koştu kelimesine. Dedem atı koştu. Dedem atı koştu geçişti. Tamam mı? Kardeşim karşıdan karşıya çok hızlı koştu. GEÇİŞSİZ. Tamam mı? Lütfen bu nota şöyle bir işaret koyun. Aman aman yanlış yapmayalım. Bu arada 12 dakika olmuş. Gayet güzel gidiyoruz. Nasıl gidiyoruz arkadaşlar? Bak böyle baştan savma anlatmıyorum. Özetin özeti anlatmıyorum. Tamam böyle. 2 dakikada bitirmiyorum. Tamam mı? Sağlam anlatıyor. Şimdi gençler lütfen iyi dinleyin. LGS, KPSS, TYT kimse herkes iyi dinlesin. Çünkü oldurgan fiil ve ettirgen fiil sınavlarda çok çıkmazdı. Ama son 2-3 yıldır arkadaşlar güzel sorular geliyor. Ondan dolayı biz bilelim. Oldurgan fiil şu arkadaşlar. Adından da belli. Hocam bir fiil geçişsiz, tamam mı?
Hatta ben bunu derste şöyle anlatıyorum. Yani geçişsiz adam hastaneye gidiyor. Doktora derdini anlatıyor. Doktor bunu ameliyata alıyor. RT eklerini falan buna bir iğne vuruyor. İyileştiriyor. Bir şeyler ilave ediyor. Adamı geçişli yapıyor. Adam da teşekkür ediyor. Allah razı olsun diyor. Geçişsizdim, geçişli oldum. Bir fiilin kökü geçişsiz. Onuyu almıyor. Bir ek getiriyorsun, onu getiriyorsun, alıyor. Geçişsiz geçişli oldurdum. Oldurgan kelimesi nereden geliyor? İşte buradan geliyor. Olduruyorsun. Geçişsizi geçişli oldurmak. Bak. Şimdi onu uyumak, onu uyudu. Eksi onu uyutmak artı. Bu arada oldurgan ekleri deyince sınavda çıkarsa retatır aklınıza gelsin. Retatır. Ezberle hemen. Ettirgen de aynısı. Ettirgen eklerine retatır. Oldurgan eklerine retatır. Tamam mı? Bunlar fiile gelen ekstradan yapım eki bu. Bu arada bunlar yapım eki arkadaşlar. Ve bunlar çatı ekleridir. Tamam mı? Hocam onu kaç. Mesela çocuk kaçtı. Çocuk onu kaçtı. Hocam kelimenin kökü geçişsiz. Çocuk onu kaçırdı. Aa hocam kaçmak eksi, kaçırmak artı. Gördün mü burada bir işi? Kelimenin kökü geçişsiz, onu ile çözdüm. R ekini almış oluyor. Geçişsize geçiş. Yani tekrar ben bunu aslında ne yaptım? Geçişli yaptım yani. Onu düş olmuyor. Onu düşür oluyor. Onu gül eksi onu güldür. Onu ağla eksi onu ağla. Hepsinde ne var? R, T, T ekleri var. Bu kadar. Oldurgan fiil niye zordur arkadaşlar? Çünkü kelimenin köküne bakacaksın. Buna dikkat etmeyen öğrenci çok zorlanıyor. Bakın. Arkadaşımın bu hareketi beni çok korkuttu. Bu arada şunu not alın arkadaşlar. Oldurgan ve ettirgeni lütfen sorarlarsa yapın. Şimdi beni iyi dinleyin. Bak Adem Hoca sağlamcı. Aşağıdaki cümlelerden hangisi nesne yüklem ilişkisine göre farklıdır? Ya geçişlidir ya geçişsizdir. Bunlara bakmayacaksın. Sınavda nesnesine göre çatıyı sordukları zaman geçiş demeyi buna bakacaksın. Oldurgan ettirgeni ekstradan soruyorlar. Açıklayarak soruyorlar. Bizatihi soruyorlar. Zaten oldurgan ve ettirgen ikisi de topluğa geçişli oluyor. Birazdan bahsedeceğim. Niye ÖSYM çok sormuyor. Tamam mı? Ondan dolayı mesela örneklere bakalım. Arkadaşım bu hareketi beni çok korkuttu. Hocam kök ek. Onu kork. Eksi. Onu korkut. Bak T gelmiş. Evet. Onu piş olmuyor. Onu pişir oluyor. Onu kız olmuyor. Onu kızdır oluyor. Tamam mı? Bu kadar. Kelimenin köküne onuyu getirdim. Olmuyor.
Geçişli. Retetır, retetır, ır, ir, ur, ür gibi eklerle, dır, dir, dur, dur ekleriyle bu farklı versiyonu geçişli oluyor. Ben bunu oldurgan diyorum. İşte arkadaşlar oldurgan fiille alakalı sınavda çıkan en son soru. Belki de ilk bu sorudur. KPSS'de çıktı. Bakın sorunun güzelliğine bakın. Güz çiğdeminde yayla göçüren ismi de verilmiştir. Çiğdemine yayla göçüren. Şöyle demiş. Göçürenin altını çizmiş sınavda. Demiş ki altı çizili kelime fiilde çatı özelliğini değiştiren bir ek almıştır. <coughs> Hayda. Sorunun kalitesine, güzelliğine bakın. Altı çizili kelimede fiilin çatı özelliğini değiştiren ek. Ya hocam göçmek. Onu göç oluyor mu? Onu göç. Eksi onu göçür. Oldu işte. Göçmek geçişsizine ekle geçişli. Çatısına ne yaptık? Değiştirdik. Bu kadar. Şunların hepsi arkadaşlar çatı değişikliği olmuş. Geçişsizden geçişli. İşte çıkmış soru. Tamam arkadaşlar. Oldurgan bu. Anladın? Bir fiil oldurgansa retetır ekini almak zorundadır. Bu arada şuna dikkat edin bak. Şimdiden aklıma şey geliyor. Bazı uyanık öğrenciler bu retetır'daki d ile karıştırıyor bak. Geldi. Hocam onu gel, onu geldi mesela. Onu al, onu aldım. Bak buna d diye, d diye, du, dü diye bir çatı eki yok. Dır var, dır. Geçtim. Bu gerçekten çok enteresan bir özellik. Sevgili gençler, bazı fiiller oldurgan yapılırken bayağı bir ses değişikliği oluyor. Burada böyle yayıncılar, böyle Instagram'da, şurada burada böyle hocalar çok kullanılır. Artistçe bir şey olduğundan dolayı bir kere bilin arkadaşlar. Şimdi onu gel olmuyor. Onu getir oluyor bak. Onu geltir olur mu olmaz. Getir. Ondan dolayı getirin kökü gelmekmiş bak. Getir. Gel. Götürün kökü ne? Götürün kökü ne? Git. Bak git. Götür. Yanlış anlaşılmasın. Kaldır kelimesinin köküne kalk. Hocam şunların hepsi oldurgandır. Hocam kökü ne bunun? Bayağı değişmiş. Gelmekten geltir, gitmekten gitir, kalkmaktan kalktırı biz telaffuz zor olduğundan dolayı getir. Getir, götür, kaldır oldurgandır. Kelimenin kökleri gelmek, gitmek, kalkmaktır. Bil. Yani çatıda sorarlar, yapım eki sorarlar, türemiş olarak sorarlar. Nasıl sorarlarsa sorsunlar. Tamam, geçtim. Arkadaşlar ettirgen fiil de şu, ettirgen fiil. Geçişliği tekrar geçişli yapıyorsun. Ettiriyorsun yani. Adam zaten geçişti. Bir daha geçişli yapıyor. Hatta bir daha geçişli yapıyorsun. Ettiriyorsun yani. Mesela bak yine RT ekini alıyor. Bir nevi çift geçişli. Tamam mı? Örnek verelim hocam. Onu temizle oluyor. Onu temizlet oldu hocam. Onu temizlettir yine oldu hocam. Kelimenin kökü geçişti. İki kere artırdım.
Onu sil oldu. Onu sildir, onu sildirt. Ya iki kere olması şart değil yani. Onu bul, onu buldur, onu buldurt. Bakalım örneklere. Ağlayan çocuğa süt içirdi. Kelimemizin kökü iç. Onu iç. Onu iç olur, sütü iç. Onu iç artı. Onu içir yine artı. Onu oku, onu okut. Onu çöz, onu çözdür. Onu kur, onu kurdur. Hocam fiilin kökü geçişli, bir daha geçişli. İşte ettirgen bu oluyor. Tamam. Bunu bir defa bilelim. Bazı ettirgen fiillerde iş başkasına yaptırma anlamı var. Bu da çok enteresan. Müdür kapıyı kapattı. Onu kapa, onu kapat. Onu kapa, onu kapat. Onu kapattır. Bazen arkadaşlar müdür kapıyı kapattı, fiil kendi kendine yaptı. Müdür kapıyı kapattırdı, başkasına yaptırdı. Yani ettirgen de genelde başkasına ettirtme vardır ama bazen kendisi de yapıyor. Şimdi gençler lütfen beni iyi dinleyin. ÖSYM oldurgan ve ettirgeni niye çok soruyor biliyor musunuz? Oldurgan ve ettirgen zaten geçişli fiil. Oldurganın geçişlisinden geçişli, ettirgeni geçişli, geçişli. Oldurgan ettirgen zaten geçişli bir fiildir. Ondan dolayı bunu sorarlarsa ayrıca sorarlar. Son zamanlarda da soruyorlar. Ondan dolayı lütfen bilelim, aklınızda olsun. Çok kolay. Kelimenin kökü ve eki onu. Onu ne kadar çok işimize yarıyor. Tamam mı? Böyle demiş oldum sevgili gençler. Bakıyorum 20 dakika olmuş sevgili gençler. Arkadaşlar 20 dakika olmuş. Çok uzatmak istemiyorum. Bir 20 dakikada da şeyi anlatırım. Öznesine göre çatılar arkadaşlar. Evet, fiilde çatı konusunu iki videoda anlatacağım. Tamam, çünkü ben ayrıntılı, tüm ayrıntılarıyla ve püf noktalarıyla çıkmış soru tipleriyle sağlamcı olduğumdan dolayı anlatmaya çalışıyorum. Şimdilik yeterli. Nesnesine göre çatıları size anlattım 20 dakikada. Hemen şimdi ben bir ara vereceğim arkadaşlar. Hemen öznesine göre çatıları da ayrıntılı işleyeceğiz. Bir derste de uygulamaları çözümü 3 sağlam videoda, 3 sağlam videoda fiilde çatıları problemini ortadan kaldırırız. Sonra yat kebap uyu. Tamam arkadaşlar diyorum. Görüşmek üzere.